İyi, sen hoş geldin.
Hoş bulduk amca, nasılsın, iyi misin?
Vallahi güzel, sağ ol. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Bu kimdir?
<laughs> Bizim askerler, askerler.
Vay, hoş gelmişsiniz, hoş
Jandarmalar.
Nasılsın nene, iyi misin?
gelmişsiniz.
Hepiniz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
He?
Bayramlaşmaya geldik.
E, kurban olurum size.
<laughs> Sağ ol.
Allah bana, Allah
Sağ ol. Allah razı olsun.
Teyze bayramı
Teşekkür ederim.
razı olsun.
mübarek olsun.
Bayram sağ olsun.
Sana bu güzel gülü getirdim.
Senin de kurban, heyecanları kurban. Sağ olasın, sağ Allah mübarede başa sıra dişlerimi
Ha,
Oh.
çıkarttı.
size bir yüz lira vereyim.
Ha, hayır
Yok yok olur
Ha, ver,
Vallahi.
mu?
hayır.
ver.
Olmaz.
Ha, ya bay.
Ver, ver.
Hayır olur mu?
Biz senin bayramını kutlamaya geldik.
Ver.
Olsun ha olsun.
Halini...
Hayır.
O niye? Gelin oturun ha.
Ha. Al.
Hayır hayır.
Yok dedim, yok yok yok
Yok, yok.
Hayır.
yok.
Vallahi lazım.
Sen koy onu. Biz senin bayramını kutlamaya gel.
Yok, ver.
Yok
Ver,
Yok
yok yok, onu
ver, yok.
al sağ ol.
çocuklara verirsin.
Hayır hayır.
Ver, ver,
Onu
Al.
ver.
çocuklara verirsin nene.
Olsun ha.
Ver, ver çocuklar size
Çocuklara ver.
Yok sen verirsin nene, çocuklara
de.
O, o, olsun, olsun.
verirsin, tamam mı?
Ya
Ben sana bak
Çocuklar çocuklar.
al ha.
çikolata yok nenem, yok yok.
Çocuklara verdim, hepsi gönderdim vallahi. Çocuklara verdim.
Yok yok, ben sana çikolata getirdim. Bayramını kutlamak için.
<laughs> Sağ ol,
Ha?
Ya peda bir laviki ha.
sağ ol. Ya al bir şey hasta al.
Ha?
Al o zaman.
Yok.
Ya al bir şey
Al, al al.
Yok nene, yok yok.
alırsan ha, al ha.
Ya bir çay içersin ha, bunda para.
Nene ben çalışıyorum ya, askerim ya.
O, olsun.
Askersin.
Askerim ben.
Geliriz kahve yapar, yaparsınız
Kahveni içeriz senin.
Gelin yapın.
kahve içeriz.
Ha.
Kahve de var, süt de var, her
Tamam.
İnşallah.
şey dolu.
Tamam.
Vallahi gel getir.
İşte biz gelemiyoruz. İşte bak hele arkadaşlara bize arkadaşlar getirir.
He, bu zıralayı açsa sonra bu nedir?
Ha.
Çok bize için yaşlık çalışıyor, şey gidemez. Değil. İstanbul'da bir tane
İstanbul'da
İstanbul'da.
alıp
Sen İstanbul'a gittin mi nene?
Ha.
Çikolata da getirdik. Ağzınız tatlansın, tatlı tatlı geçirin.
E ben sana lazım oluyor, verme ha.
Ha?
Ne?
Sana lazım oluyor.
Ha.
Yok nene, ben sana getirdim onu.
Yok,
Vallahi Allah razı olsun.
Bayramda ağzınız
Allah
bu bize getir, bu,
tatlansın.
mıların başa sarar.
ben, bu bize getirmişsin.
Allah mıların başa sarar.
Ha, onu size getirdik.
Bu, bu ağrı bu sene fedalaştı. Doktorlar geldi burada tedavimi yaptılar. Allah razı olsun.
Allah razı olsun Türkiye Cumhuriyeti'nden.
Ben tam bir ay yattım burada.
Nene sonra takacak.
Kimse yok, benim çocuklar burada yok.
Ben yine çıkıp takarım gelirim ben sonra.
Maşallah. İstanbul'dalar.
Aha, aynen.
Onlar da işte biraz atölyesi var.
Ha. Söyle bana verdi.
Daha atölye çalışacaklar. Yani bugün dört aydır ki işte biraz orada şeydiler.
Sana, sana da o birini... Benim var ha.
Nereye?
Valla.
Sen de burada otur.
Onun varmış senin.
Var da benim yine bir tane var ha.
Komutanım sen de orada otur.
Taktım.
Gel dede, gel otur gel.
Dede dede sen şuraya otur.
Benim kızlarımdır, benim kızlarım. Benim kızlarımdır. Allah sizden razı olsun.
Allah senden de razı olsun dede.
Çok işte baba bir hastane var.
Allah bana kadar. Tekrar yemek.
Abinizdir ha. Bir vazife gelse gene gelir burada çayımızda içeriz suyla.
Tamam. Tamam. Tamam, tamam dede.
Ha. Ne buraya geldiyse yine bizi
Allah sizden razı olsun.
Benim?
görür. Söyle ha, beni tanıyorlar, beni getirmişler, beni görürler.
Çok memnun olduk. Bayram şerifiniz mübarek olsun. Daim için bu günleri göresiniz. Devletimize, cumhuriyetimize Cenab-ı Allah zeval vermesin yavrum. Ben Allah'a çağırayım diyeyim. Ağlıyorum. Ama dua ediyorum.
Ben
Kolonya yok, biraz getir bunlara Sefa.
Ben bütün gençlerimize diyorum.
Yok.
Memleketimiz çok güzel memleket.
Tamam nene, tamam.
Elazığ mesela her taraf Türkiye iyidir. Burada kimse yoktur. Bir kısım İstanbul'da, bir tane de Avusturya'da. Onlar da konuşma yani.
İki tane Avusturya.
Allah sizler olsun. Bayramımızda gelmiş.
Bir Zeynel, bir Kemal.
Çok memnun oldum. Teşekkür ederim size. Nice bayramları cümlemize, cümle din kardeşlerimize nasip eylesin.
Hediye bize getirdi.
Size Allah razı olsun.
Jandarmalar geldi, benle dedeyi gördüler.
Bayramımızı yaptılar.
Görmeye geldiler. Allah size bağışlıyor.
Bayrama, bayrama geldiler.
Allah var eylesin. Gece şey, şey eylesin. Ben hediye getirecekler.
Bayramlar geldi. Hediye getirmişler şöyle. Çiçek bize, ha, gül bize getirmişler.
Avusturya'da hediye bunlara getirecekler.
Ondan sonra
Ha, Zeynel Kemal.
bayramımıza gelmişler şöyle.
Yasin Fatih.
Çocuklara hepsine söyle.
Evana torunum benim.
Hı.
Fatih'le Yasin torunumdur.
Torunların.
Kemal'la Zeynel oğlumdur.
Oğlum. Tamam söz.
Bak nanayı üzmeyin.
Oh.
O buraya gelecek götürecek.
Tamam. Tamam nene. Hadi
Hadi Allah'a
Hadi
görüşürüz. Hadi
emanet olsun.
yavrum hadi.
Allah yolu açık olsun.
Allah'a emanet.
Hadi yolu açık olsun.
Hadi inşallah. Hadi.
Allah sizle beraber olsun.
Amin,
Amin amin
Hadi
amin, amin.
inşallah.
yavrum hadi. Hadi.